Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'deki son durumları birlikte değerlendireceğiz. İlerleyen günlerde bizleri neler bekliyor, grafik aşamasında ne durumdayız? Biraz bunları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak. Biliyorsunuz Trump AI ön satışı devam ediyor arkadaşlar ve fiyatta bir yükseltme daha gerçekleşti. Şu anda fiyat 0.019 seviyelerinde ve sonraki fiyatı 0.021 seviyelerine çıkacakmış ve geri sayıma baktığımızda 17 gün 10 saatlik bir süre kalmış durumda. Peki bu ön satışa nasıl katılım sağlanır? İlk olarak açıklamalar kısmından bir hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Mail veya bir username oluşturarak kendinize bir hesap açıyorsunuz. Ardından sizi böyle bir web sitesi karşılıyor. Buradan Buy Token kısmına bastıktan sonra alım yapacağınız ağı seçip alım işleminize devam ediyorsunuz. Örneğin burada Tether TRC20 en kolay alım şekli diyebiliriz. Dolarla USDT ile alım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin buraya 500 USDT yazalım. Mesela 500 USDT'lik bir alım yapacaksak 26.323 TAK hesabımıza geçecekmiş. Ardından Continue'ya basıp sonrasında da Confirm Transaction dedikten sonra burada çıkan cüzdan adresine belirttiğimiz tutarı göndermemiz gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde hesabımıza paramız düşmüş oluyor. Biz de ufak miktarlarda alımlar gerçekleştirdik arkadaşlar. Tabii ki bu bir ön satış projesi. Bu nedenle alım kararlarınızı kendiniz yapın. Kendi araştırma ve analizlerinizi yaptıktan sonra almak isteyen arkadaşlar alım işlemi gerçekleştirebilir diyelim. Şimdi XRP'den devam edecek olursak XRP'nin fiyatında son 24 saatte %1.75'lik bir geri çekilme var. Elbette bu geri çekilme öncesinde iyi bir fiyat performansı görüyorduk. 2.30'lara kadar yanılmıyorsam bir yükseliş gelmişti ve sonrasında tekrardan kademe kademe de olsa ufak bir geri çekilme gördük. Burada Bitcoin'e geçtiğimizde Bitcoin'de de 0.19'luk bir geri çekilme var. 95.000 bölgesinde ve bu 95.000 eşiği bizim için gerçekten kıymetli. 95.500, 96.000 seviyelerine doğru bir hareketlilik gelip bu bölgelerde kapanışlar sağlayabilirsek artık Bitcoin'de de yeniden 100.000 dolar seviyelerine hedefleyebiliriz ve bu altcoin'ler tarafında da aslında yönün yeniden değişmesi anlamına gelecek ve yeniden yukarı yönlü bir ivme beklentisi oluşacak. Bu anlamda da bence kıymetli, Bitcoin'i özellikle bu anlamda takip etmekte fayda olacak gibi gözüküyor. Onun dışında şöyle altcoin'lere de bakacak olursak, genel kripto piyasasını inceleyecek olursak son 24 saatte %32'lik bir hacim artışı var. Fiyat bazlı da, market cap bazlı daha doğrusu 0.16'lık bir yükseliş görüyoruz. Onun dışında korku açgözlülük endeksi 53 puan seviyelerinde, altcoin sezonu grafiğimizde ise 19 puan seviyelerinde olduğumuzu görebiliyoruz. Şimdi XRP'den devam edecek olursak XRP grafiğinde önemli bir direnç eşiği olan 2.27 dolar seviyelerini aştık arkadaşlar. Dün 2.36'lara kadar bir yükseliş gelmiş olsa da sonrasında bir ufak geri çekilmeyle 2.27700 seviyelerinde bir kapanış gördük. Şu anda da 2.29 bölgelerinden işlem görüyor. Özellikle buradaki kırmızı aralık biliyorsunuz sizlerle paylaşıyorduk. Bu kırmızı aralığın üzerinde günlük kapanışlar bizim için kıymetli olacak. Özellikle burada da 2.28, 2.29 seviyeleri üzerinde bir günlük kapanış bizlere gerekiyor.
Bunu sağladığımız takdirde 2,5 dolar bölgesi artık yeni hedef noktamız. Zaten 2.27 seviyelerinin üzerinde şu anda işlem görüyoruz. Zaten önemli bir direnç noktasını aşmış durumdayız ama 2.30 bölgesi üzerine bir atılım sağlayabilirsek, kapanış sağlayabilirsek 2,5 dolar bölgesi burada bir sonraki güçlü hedefimiz olacak. 2,5 dolar bölgesini de aşabilirsek artık 3 dolar ve 3 doların üzerinde de yeni bir zirve noktası arayışı bence başlayacaktır XRP tarafında. 3 dolar çünkü psikolojik de bir nokta ve daha öncesinde bu seviyelere ulaştıktan sonra görüyorsunuz kendisine yeni bir zirve noktası ayarlamıştı. Ardından tekrar burada Mart ayının başlarında bu seviyeleri test etti ama marketteki düşüşle birlikte 1.9 dolar seviyesine kadar çok hızlı bir şekilde düşüş gördük. Neredeyse baktığımızda bir haftalık periyotta sanırım. Evet, aşağı yukarı bir haftalık periyotta da bu seviyelere kadar düşüş gördü. Market sebebiyle burada XRP 3 dolar seviyelerine tutunamadı ve satış baskısı geldi. Umarız yeniden o seviyelere ulaşır ve çok daha güçlü bir ivme XRP tarafında görürüz diyelim. Destek olarak baktığımızda 2.27 bölgesi bence güzel bir seviye. 2.27 bölgesini koruduğumuz senaryoda bizim için olumsuz bir tablo yok ama 2.27 bölgesi altında bir kapanış görürsek 2.23 belki biraz aşağısında 2.15, 2.16 seviyeleri kısa vadeli destek olabilir. Hatta burada biraz aşağısında aslında 2.04 gibi seviyeler biraz daha güzel bir destek ama iğne attığı bölgeler olarak kısa vadeli baktığımızda 2.15'li seviyelerde destek olarak çalışabilecek bir bölge. Onun dışında burada düşen trend bölgemiz dediğimiz gibi güçlü bir destek noktamız. Olası geri çekilmelerde bu seviyelerde takip edebilir ki şu anda 2.04 bölgesi artık bu bölgelere yaklaşmış durumda. Hem burada daha öncesinde çalışmış bir destek bölgesi hem de düşen trend bu seviyelere tekabül ediyor. Bu bölgenin altında 1.96 ve 1.78 bölgesi var. Eğer düşen trendin altında günlük kapanış yaparsak bir sonraki güçlü destek 1.78 gibi diyebiliriz. Onun dışında Bitcoin'den devam edecek olursak Bitcoin'de de 94.900'lü seviyeleri şu anda yakınız. 95.000 bölgesi üzerinde güçlü kalıcılıklar sağlamamız lazım. Özellikle az önce bahsetmiş olduğumuz gibi biraz yukarısında 95.500, 96.000 seviyeleri gibi günlük kapanışlar görürsek bu bence Bitcoin'de artık 99.800 bölgelerine hedeflememize katkıda bulunacak ve bu seviyelerin de aşıldığı senaryoda tıpkı XRP'de 3 dolar bölgesinin üzerinde yeni bir zirve noktası arayışı başlar dediğimiz gibi Bitcoin'de de 100.000 seviyeleri üzerinde bence yeni zirve noktası arayışları başlayabilir. Özellikle burada 110.000 dolar bölgesi biliyorsunuz eski zirve noktalarımız 109.800'lü seviyeler. Bu bölgelerin üzerinde belki 115.000, 120.000 bölgeleri belki psikolojik noktalar olabilir. Bu bölgeleri de yakından takip ederiz eğer o seviyelere ulaşabilirsek. Destek olarak baktığımızda Bence kısa vadeli destek diyebileceğimiz artık 93.600'lü seviyeler var. Bu bölgelerinde aşağısında güçlü destek, gerçekten dönüş yapabilecek seviyede güçlü bir destek olarak 91.000 bölgesinden bahsedebiliriz. Çünkü daha öncesinde görüyorsunuz burada destek, burada destek, iğne atmış dönmüş. Burada yine iğne atmış dönmüş. Burada biraz aşağısına sarkmış ama yine kapanışını fena yapmamış. Burada yine yakınından dönmüş. Direnç olarak çalışmış. Yani gerçekten önemli bir seviye ve aynı zamanda Bitcoin'in işte 108 binli seviyelere ulaştığı aşamalarda burada güçlü direnç olarak da çalışmış bir bölge görüyorsunuz. Bu nedenle 91.000 bölgesi gerçekten önemli bir destek diyebiliriz. Onun dışında genel market adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.